var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla düştü. bir gün için canevinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü. Yangınım söndürmedi kalbimi. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman hekim bulamadı çaremi, Aslı için kül eyledim keremi, İbrahim'in atıldığı kor beni. Sebep, sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di. Hatrım için yüce dağlar delindi, Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. Niceler sultandı, kraldı, şahdı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim, tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken Cahil ettim zalimi, vahşi iken yahşi ettim zalimi, Yavuz iken zebun ettim selimi, her oyunu bozan gizli zor benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm, Yunus'umla öfkeleri dindirdim, Günahımla çok ocaklar söndürdüm, Mevladanım hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, Enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağı gönül denen yer benim. Benim adım. bash